Ki ölmeyecek. Zannediyor ki musalla taşında hep başkaları olacak, biz de onun cenaze namazını kılacağız. Öyle değil hayat be. Bir gün orada biz olacağız. Bunda hiç şüphe yok. Yenbagî tefekkürü eyyü şeyin yubâ ve eyyü şeyin yüşterâ. Düşünmek lazım. Hem de derin derin. Tefekkür o demektir. Derin derin düşünmek lazım. İnceden inceye düşünmek lazım. Ne satılıyor, ne alınıyor. Eğer sen kendini dünyaya kaptırırsan dünyayı aldın. Karşılığında neyi sattın? Ahireti. Bu hesabı iyi yapın diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Tebdilül ahireti bid dünya. Bak, dünyayı alıp ahireti vermek, bu mübadeleyi yapmak ve imtina'u min talebil hak bil halki, hakkı bırakıp insanları talep etmek mine şefaati. Ahmaklıktır bu ya diyor. Bir mümin Rabbinden asla kalbi ayrılmamalı. Kalbi sürekli olarak Rabbi ile olmalı. Aksi takdirde zarar edenlerdir. Bakınız Gazze'ye. Bir avuç insan ama kaza namazları olmayan insanlar. Seçilmişler. Bir avuç insan dünyanın en süper gücü dedikleri insanları durdurdu. Nasıl oldu bu? Yahu sen kendini Allah'a ver, gerisini düşünme. Gerisini Allah halledecek zaten. Men kâne lillah, kânallahu leh. Kim Allah için olursa Allah da onun için olur. Bunun canlı örneğini şimdi orada yaşıyoruz. Oradaki kardeşlerimiz, imanlı kardeşlerimiz, dünyadaki 2 milyar Müslümanın şerefini koruyorlar şu anda. Biz farkında bile değiliz ama bu böyle. Onlar kendilerini Allah'a verdiler ve gerisini Allah'a bıraktılar. Mevla da onları zafere ulaştıracak inşallah. Hiç şüphe yok. Mesele orada. Vel cem'u beyne dünya vel ahireti min kabilil cem'i beynel addat. Ya hoca efendi şöyle bir yol bulsak, nasıl bir yol? Tamam, ahireti unutmayalım. Hem ahiret olsun ama dünyada olsun yanında. Olmaz mı? Ona cevap veriyor şimdi İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Dünya ile ahiret birbirine zıt. Zıtların cem'i olur bu. Zıtları bir araya getirmek olur. Zıtlar bir araya gelir mi ya? Gelmez. Şu rahle, şu gördüğünüz şey komple siyahsa beyaz değildir. Beyaz siyahın zıttıdır. Komple beyazsa siyah değildir.
Beyaz çünkü siyahın zıttıdır. İkisi aynı anda şunun bütününde toplanamaz. Zıtlar cem olmaz. Kendimizi kandırmayalım demek istiyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Dünya ile ahiret biri birine zıt. Eğer sen kendini dünyaya verirsen ahireti bıraktın demektir. Kendini kandırma. Mısra var burada bir tane. Ma ahsened dine ve dünya lev ictema'a. Şu din ile dünya toplansaydı ne güzel olurdu. Ama toplanamaz. Birbirine zıtlar çünkü. Fahtar eyyen şi'te. Min hadeyni zıddeyn. Bu iki zıttan dilediğini tercih et. Tercih sana kalmış. Allah Teala kafirlere bile dünyada ne yapıyor? Yediriyor, içiriyor. Dünyada o konuda müdahale etmiyor Mevla Teala. Ama zulmü arşa dayandırırsa bir grup, o zaman Allah Teala onların başına gökten ateşi indirir. İnanın o Gazze'deki bir avuç Müslüman kardeşimizin Rabbim onlara sabır, kuvvet, kudret ve istikametten ayrılmamayı ikram eylesin. Ve bunu Müslümanların da anlamasını sağlasın Rabbim. Bir avuç insan. Ama ne yapıyorlar? Dünyayı değil, ahireti tercih ediyorlar. Bütün mesele burada ya. Bütün mesele burada. Eğer kul ahireti tercih ederse, Allah aşkına ya, dünyada kendisini inkar edene, nimet veren Allah Teala o kuluna sahip çıkmaz mı yahu? Elbette sahip çıkar. Çıkıyor da. Ve bi' nefseke min eyyihima şi'te. Ha sen dünyada istediğine kendini sat. İster dünyaya sat, ister ahirete sat. Ama şunu da bil ha. Azabul ahireti ebediyyun. Ahiret azabı ebedidir ha. Sonu yok. Allahu Ekber. Ve metaat dünya kalilun. Dünya yaşantısı ise azdır. Az, kalil çok az demektir. Mübalağa sırası. Ve dünya mebguzun aleyha indel hak subhanahu. Artı dünyada noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah Teala nazarında buğd edilendir. Hiç dikkate alınmayandır. Allah'ın veli kullarının ortak özelliği nedir? Tek şeydir. Dünyayı terk etmişlerdir. Bütün hedefleri ahiret olmuştur. Vel ahiretu merdiyetun lehu Teala ve tekaddes. Ahiret işi Allah Teala'nın razı olduğudur. Allah Teala ahirete razı kul için. Kime menfaati var bunun? Bize.
Mevla'ya değil, bize menfaati var bunun. Allah Teala kulunu düşünüyor ama kul kendini düşünmüyor yahu. Şiir. Hadis-i şerifte de var bu zaten. İş ma şi'te fe inneke meyyitun velzem ma şi'te fe inneke mufarikun. Ne kadar yaşarsan yaşa öleceksin. Çaresi yok. Ne kadar şey bana lazımdır dersen de o lazım, bu lazım, şu lazım. Ayrılacaksın. Ayrılacaksın. Çaresi var mı? Yok. Çaresi olsa peygamberlere sunardı bunu Allah Teala. Yok bunun çaresi. İlla ayrılacaksın. Öyleyse dünya hırslarını bırak ya. Dünya hırsları seni aldatmasın. Sana galip gelmesin. Sana baskın gelmesin. Çünkü sana zarar ettiriyor. Ve lâ budde min terkil iyâl vel evlâd. Bak bak. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu meseleyi nereye getirdi? Şimdi soru. Dünyada adamın ailesi var, çocukları var. Elbette emanet. Bakacaksın, çalışacaksın. Helalinden rızıklarını temin edeceksin. Vazifen bu. Ama bununla birlikte gönlünü onlara kaptırma. Ne demek bu? Ya ölünce ayrılmayacak mısın onlardan? Öldüğün zaman onlardan ayrılmayacak mısın? Evladı iyalden ayrılmayacak mısın? Evet. O zaman ölmeden bunu yap. Gönlünü sadece Mevla'ya ver. Bakın ne diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Ve lâ budde ayrılık yok. Neden? Min terkil iyali vel evladi ahiran. Sonuçta aile ve çocukları terk etmekten ayrılık yok. Ve tefvidihim, onları bırakmaktan ayrılık yok. İlel hakkı sübhanehu. Yine noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf olan Mevla Teala'ya havale etmeyecekmişsin öldüğün zaman ya. Evet. Bundan ayrılık yok. Öyleyse diyor. فَيَنْبَغِي لَكَ اَنْ تَحْسِبَ نَفْسَكَ الْيَوْمَ مَيِّتًا. Sen kendini şu anda ölü say yahu. Sonunda olmayacak, olacak. Sen şu an kendini ölü say. Yani bütünüyle kendini Rabbine ver. Ve en tufevvidahum ilallahi Teala, onları Mevla Teala'ya havale şimdiden yap.
Bakınız Allah Teala ne buyuruyor? Bismillahirrahmanirrahim. İnne min ezvacikum ve evladikum aduven lekum. Eşlerinizden, çocuklarınızdan hiç şüphe yok ki size düşmanlar var diyor Allah Teala. Allah aşkına bundan daha büyük düşman olur mu ya? Sen bütün benliğini, her şeyini Mevla'ya vermen gerekirken onu yapmıyorsun. Her şeyini evlad-ı iyaline veriyorsun. Sonuç? Sonuç hüsran. Sen sonuçta zaten bunları Mevla'ya havale edeceksin. Sağlığında bunu yap. Şeriatın sana yüklemiş olduğu ne varsa bunları gerçekleştir ama gönlünü sadece Allah'a ver. Büyük imtihandır bu. Nassun kâti'un. Bu kesin bir delil. Ayet-i kerime çünkü. Vakat semi'te mükerreren. Tekrar tekrar dinlemişsindir diyor. Ene nemel ernebi. Tavşan uykusu var ya, tavşan uykusu. Tavşan gözü açık uyur. Gözü kapalı uyumaz ha, gözü açık uyur. Uyur. Ama gözü açık. Yani el gaflete vel gurur. Gözü açık uyumak gafil olmaktır. Hem uyuyorsun hem de gözün açık. Göz bir iş görmüyor yani. Aldanmadır bu. İlâ metâ yemteddu. Ne zamana kadar devam edecek bu Allah aşkına? Felâ budde mine tenebbuhi. Uyanmak lazım. Ve teyakkuzi. Yani çok dikkatli olmak lazım, uyanmak lazım. Peki, bu uzun uzun değil aslında ama biraz fazla şey söyledik herhalde. Bir sonraki derste inşallah tamamlamaya çalışalım onu. Sizi çok da fazla tutmayayım. Risale-i Kutsiye'den de kısa bir bölüm var. Onu da okuyayım inşallah. Büyük Şeyh Efendi Mustafa İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu şöyle diyor. Ola hem onlara sat bin hezaran. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den günümüze kadar gelen bütün Allah dostlarına 100.000 kere binler olsun diyor. Çok kıymetli insanlar. Neden? Bizim gibi uyuyanları uyandırmak için varlar dünyada. Biz uyuyoruz. Onlar bizi uyandırmak için varlar. Onun için Büyük Şeyh Efendi diyor ki 100.000 kere binler olsun onlara. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna hakkıyla tabi olan o veli kullara.
Salat kim oldular alemde sultan? Salatü selam olsun onlara ki bu alemin sultanı onlar. Kendini Allah'a verendir bu alemin sultanı. Yoksa kendini dünyaya veren ona melik derler. Ama hakiki sultan kimdir? Kendini Allah'a verendir. Onlara salatü selam olsun diyor o büyük zatlara. Gönül ver onlara, bunlardır ey can, ey kıymetli kardeşim diyor. Gönlünü onlara ver. Gönlünü dünyalık şeylere kaptırma. Niye gönlünü onlara ver? Çünkü onlar Mevla'ya vuslatı gerçekleştirdiler. Olması gereken oydu. Onu onlar yaptılar. Belki senin elinden de tutarlar da sen de onu gerçekleştirirsin. Onun için nedir bu? Hakikaten onlara gönül vermek gerçekten gerekir. Mefatihul cenan, ahbab-ı yezdan. Onlar Mevla'nın dostları, gönüllerin anahtarıdırlar. Senin gönlünün Mevla'ya açılmasının anahtarı onlarda diyor. Niye? Çünkü sen gafilsin. Sen dalmışsın dünyaya. Kendini kaybetmişsin dünyada. Seni kendine getirecek olan, seni böyle silkeleyecek olan birisi lazım. Daha önce belki anlatmıştım. Kadir Mısıroğlu merhum. Efendi Hazretleri'yle ilk tanışmasını anlatırken, Efendi Baba Ali Haydar Efendi'nin ortanca oğlu Halit Efendi, Kadir Mısıroğlu'yla çok samimi arkadaştılar. Akşam evinde davet veriyor Halit Efendi. Efendi babanın birinci oğlu Şerif Efendi'ydi. İkinci oğlu Halit Efendi, üçüncü oğlu da Behaüddin Efendi'ydi. Ortancası Halit Efendi, Kadir Mısıroğlu'yla çok samimi. Efendi baba ahirete irtihal etmiş Ali Haydar Efendi Kuddise ruhu. Halit Efendi de Efendi Hazretleri'ni evine davet etmiş. Kadir Mısıroğlu'na diyor ki, bak babamın yerine geçen bir Şeyh Efendi hem de sizin oralı. Kadir Mısıroğlu da Akçabat'tan, Trabzon. Seni de davet ediyorum. Hem tanışırsın hem de iyi olur. İbret var burada ha. Kabul ettim diyor. Zaten sevdiğim bir insan. Halit Efendi'nin özelliği neydi? Onu da söyleyeyim size yeri gelmişken. Efendi babanın ortanca oğlu. Tarikat dersini babasından değil, Efendi Hazretlerinden almıştı.
Ya Halit Efendi tarikat dersini Ali Haydar Efendi babasından değil, Kuddise Sirruhu Efendi Hazretlerinden Kuddise Sirruhu almıştı. Akşam gittik diyor. Kendisi anlatıyor bunu Kadir Mısıroğlu. Oturduk sofraya, yer sofrasına yiyoruz. Bir baktım Allah Allah. Bizim Karadeniz'den böyle bir insan olamaz ya. Mümkün değil. O kadar etkiledi ki beni diyor. Çok farklı. Yani nezaketi, konuşmaları, her şeyi etkiledi beni. Fakat yanında iki kişi daha var. Onlarla gelmiş Efendi Hazretleri. Kim onlar ben de bilmiyorum tabii. Yahu diyor, Mahmud Efendi Hazretleri bana bir şey demiyor. Sadece sohbet ediyoruz. Onlar o iki kişiden biri, sonra öteki. Sen bu kadar insana hitap ediyorsun. Senin niye sakalın yok? Niye şalvar cübbe giymiyorsun? Başında sarık olması lazım. Şeyh Efendi'nin yanında bana onlar nasihat ediyor bu noktada. Ben de öyle sabırlı biri değildim. Biliyoruz onu zaten. Ama sabrediyorum. Neden? Hakikaten Şeyh Efendi alınır diye hiçbir şey demiyorum. Ama ben de o kadar kendimi tutamam ki. Dedim ki en azından ben şimdi buradan erken ayrılayım. Yoksa o kadar dayanamam. Dedim Halit Efendi'ye bana müsaade etseniz de ben gitsem. Anladı o da zaten durumu. Tamam dedi. Çıktım diyor o iki kişi, Efendi Hazretleri'nin yanında olan iki kişi arkamdan geliyorlar. Ta minibüse binene kadar ben hala aynı şeyleri bana söylediler diyor. Neyse gittik. Ama içimde yangın kaldı yani, kalmadı değil diyor. Bir zaman geçti. Ondan sonra yine Mahmud Efendi ile diyor bir yerde karşılaştık. Bu içimdeki yangın hala duruyor. Kendisine dedim ki yahu siz bu kadar halim selim bir insansınız. Ama yanınızda olanlarda hiç öyle bir şey yok. Çok değişik. Nasıl oluyor bu? Bana öyle bir cevap verdi ki diyor, ben ondan sonra bu ağzımı kilitledim. Dedi ki bana diyor, Osmanlı döneminde insanlar şeriat-ı garrayı, dini mübini İslam'ı sokakta öğreniyorlardı. Çünkü İslam uygulanıyor hayata. İnsanlar orada sokakta dışarıda öğreniyorlar bunu.
Bunlar içerisinden öğreniyorlar ama içinde yangın var. Kendini daha ileri dereceye götürmek isteyenler Şeyh Efendilere müracaat ediyordu o dönemde. Yani adam dinen zaten olgunlaşmış, ne istiyor? Vuslatı istiyor. Şeyh Efendi'ye geliyor. Şeyh'in işi kolay. Ama günümüzde insanlar ailesinden öğrendikleri, şeriattan ne öğrendilerse onu da sokakta zayi ediyorlar zaten. Unutuyorlar, kaybolup gidiyor. Böyle insanlar içerisinden bize gelenlere biz en azından İslam üzere onları tutalım diye gayret ediyoruz. Ama bunların içerisinden kabiliyetli olan çıkarsa bu da Şeyh Efendi'nin kısmeti. Onun için biz burada İmam-ı Rabbani'den okuyoruz ama yani bunu da biliyoruz ha. Mevla Teala hepimizi hak yolda tutsun. Bizi ahirete sahih Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ashab-ı kiramın, o veli kulların sağlam imanı gibi bir imanla bizleri huzuruna alsın. İnanın şu ahir zamanda bizim yapabileceğimiz en mükemmel şey budur ha. Bunun için aman sakın dikkatli olunuz. Bunun yolunu da size söyleyeyim. Din konusunda dini meseleleri aranızda tartışmayın. Bilene sorun. İtimat ettiğiniz bilen kişiye sorun. Aranızda tartışmayın. Bu yaşadığımız dönemin en büyük belasıdır. O televizyon ekranlarında dini konuların tartışılma sebebi bu alanı açmaktır. Dini meseleler, alimler toplanır, kendi aralarında tartışır, karara bağlarlar. Bitti o kadar. Bu sıradan insanların işi değil ama o hale getirdiler bunu. Böyle olunca insan, inanın Allah korusun, kendini yoldan çıkarır, Allah muhafaza eylesin. Farkında bile olmaz. Zararlardan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Yani böyle bir Şeyh Efendi var. Eğer sen ondan bu şekilde istifade etmiyorsan sürekli zarardasın. Bunlardan geçelim diyor. Bu zarardan kurtulalım diyor. Mevla Teala uyandırsın bizleri. Allah Teala şu ahir zamanda dine her yönüyle saldırının gerçekleştiği bu dönemde hem de bunu din adamı kisvesinde olanlarla uyguladıkları böyle bir dönemde Ya Rabbi, Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun bize bıraktığı emaneti şu anda Hasan Efendi Kuddise Sirruhu ile devam ettirmeyi hepimize nasip eyle.
İnanın bu çok önemlidir ha. Ahir zamandayız. Her şey birbirine karışmıştır. Birbirine karıştırılmıştır. Bundan dolayı hak ve hakikati ortaya koyanlardan Allah Teala bizleri ayırmasın. Gazze'deki kardeşlerimize kuvvet, sabır ikram eylesin. Yardımını sınırsız onlara göndersin Rabbim. Onları da bu hak davada tüm dünyaya İslam'ın o muazzam durumunu tanıtarak devam ettiren kardeşlerimize, o kardeşlerimize Rabbim kamil bir iman nasip etti. Devamını, ölene kadar devamını nasip eylesin. Bizleri de bu konuda Rabbim şuurlandırsın inşallah. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Onlara merhamet eylesin. Varsa taksiratı affeylesin. Seyyiatlarını hasenata tebdil eylesin. O haliyle hallendiğimizde ardımızdan dua edecek nesiller bırakmayı bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.